Merhabalar. Bugün on Aralık iki bin yirmi beş günlerden çarşamba. Altın ve kripto para piyasalarında son durumun analizini yapacağımız videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Ne demiştik altın için? En son bu düşüşün ardından şu bölgede oluşturacağımız bu şekilde tepeler daha büyük bir düşüşün başlangıcı olabilir. Yaklaşık dört bin dolar seviyesinin aşağı yönlü kırılımıyla daha derin bir satış başlayabilir. Nitekim bakın dört saatlik grafiği incelediğimizde bizim günlük grafiklerde bahsettiğimiz tepeler, hatta burada tepecikler de diyebiliriz, yavaş yavaş oluşmaya başlamış. Yaklaşık dört bin yüz yetmiş dolar seviyesinin aşağı doğru kırılımıyla da dört bin dolar seviyelerine kadar inen bir altın görebiliriz. Sonrasında ise bakın bu seviye şu şekilde aşağı yönlü kırıp, kırıp tuzaklayıp sonrasında geri çekilip bir tepe daha oluşturabilir ve böyle daha derin bir düşüş başlayabilir. Veyahut da bu bölgeden destek bulup yine böyle bir tepe oluşturup aşağı yönlü kırılım gelebilir. Diyelim ki burada bizi tuzakladılar. Ee, aşağı kıracakmış gibi yapıp sert bir şekilde haber akışlarında falan etkisiyle yukarı yönlü kaldırdılar diyelim altını. Burada bir final tepesi oluşturup aşağıya doğru daha sert bir satış başlayabilir. Veyahut da şuradaki veri oluşum alanını genişletip yani böyle bir alan oluşturup bu şekilde bir veri oluşturabilir. Bunlar bizim potansiyel kötü senaryolarımızdı. İyi senaryoda ise altın yine bu bölgedeki gibi, bakın şuradaki gibi ya yataya açılan bir formasyonla yukarı yönlü bir hareket başlatmak için güç toplayabilir. Hani burada bakın üç ay sürmüş neredeyse. Verinin oluşum süresi ne kadar uzunsa potansiyel kazanç veya kayıp da o şekilde olabilir. Buradaki düşüş eğer bakın şu kadarlık bir alanla yaklaşık burada işte bir, bir buçuk aylık bir alanla oluşacaksa birkaç mumluk böyle bir düşüş yaşanabilir. Sonrasında geri çekilmeler olup yavaş yavaş çıkmak için sizin için öyle diyeyim ben size, pozisyonlarınızı kapatmak için bir geri çekilme olup tekrar ardından sert uzun düşüş mumları gelebilir. Ekstra altında herhangi bir farklı veri yok. Yani burada olduğu gibi burada da bir veri oluşturmaya çalışıyoruz ve bu verinin oluşumunu da beraber takip edeceğiz. Şu an için kısa vadede al-sat yapan kişilerin sadece şu dört bin yüz yetmiş dolar seviyesinin ne tarafa kırılacağının, aşağı yönlü kırılımını takip etmesi gerekli. Buradan bizi tuzaklayıp yukarı mı çıkacak yoksa direkt aşağıya mı kıracak? Bunu takip etmesi gerekli. Yani tekrar alım yapacak kişilerin de diyelim ki <clears throat> kısa vadede bir altın ödemeniz var ve hatta altın alımı yapmak istiyorsunuz. Bir deneme yapmak istiyorsunuz hani giriş için. Bu seviyelere kadar, yani dört bin dolar seviyelerine kadar spot altında geri çekilmeleri takip edip buradan alımlar deneyebilirsiniz. Ama tehlikeli bir alım olacaktır. Buradan dönüp yukarı yönlü uzun bir hareketin başlaması şu an için çok ihtimal dahilinde değil.
Altın için söyleyeceklerimiz bu kadar. Şimdi kripto tarafına geçelim. Evet, kripto tarafına Ethereum B T C paritesinden başlayacağız. Ne demiştik Ethereum B T C için? Ethereum'un Bitcoin karşısındaki değerini, gücünü anlatan pariteydi bizim için. Bu bölgedeki verinin analizini yaptığımızda özellikle daha alt zaman dilimlerine indiğimizde bakın şu kırılımdan yine bahsetmiştik arkadaşlar. Hatta şurada bir kırılımımız daha vardı. Bu kırılımı fiyatlamak isteyecek ve daha üst seviyelere doğru çıkacağını da anlatmıştık. Nitekim o şekilde de oldu ve buranın derinliği kadar bakın neredeyse yukarı yönlü fiyatladı. Aynı zamanda bizim alt indikatörlerimizdeki bu bölgede oluşan pozitif uyumsuzluklar zaten bunlar da bir al sinyaliydi. Şimdi bunları bir kombinasyon halinde baktığımızda bakın burada bir al sinyali var. Yani pozitif uyumsuzluğumuz var. Şurada bir kırılım var. Ardından bir de ortalamanın üzerine atması Ethereum B T C paritesinin tamamen pozitif trende geçtiğini ve yukarı yönlü ciddi hareket, fiyat hareketlerinin başlayacağının göstergesi bizler için. Bu hareket ilk etapta şu çanak seviyesine kadar olabilir. Belki hani bu fitilleri almaz, şu seviyelerde kalır veyahut da biraz tuzaklar daha üst seviyelere atar. Bunu net bir şekilde şu an için söylemek mümkün değil ama şu an için bilmemiz gereken Ethereum Bitcoin karşısında güçlü ve artık yavaş yavaş daha da çok güç kazanmaya başlayacaktır. Bu aradaki şuralardaki direnç seviyelerinden satışlar gelip yavaş yavaş böyle ara ortalamalara kadar geri çekilmeler olup teknik düzeltmelerle ilk etapta bu çanağı ağır ağır tamamlamaya çalışacak. Sonrasında bu kırılım gelecek. Bu kırılımla beraber de çok daha üst fiyatlara kadar çıkabilir. Bu da Ethereum ve bazı altcoin'lerde ciddi rallilerin başlamasına sebep olabilir. Şu an için trend pozitif, güçlü, her şey al konumunda ama bu paritede tabii ki işlem yapmıyoruz. Hani Ethereum, çünkü bunun için elimizdeki mevcut B T C'leri satıp e, Ethereum almamız gerekiyor. Ben U S D T ile işlem yaptığım için kullanmıyorum ama Ethereum'un nasıl bir hareket yaptığını tahmin etmek için de bu veriyi takip ediyoruz. Yani bu pariteyi takip ediyoruz. Şimdi gelelim Ethereum tarafına. Ethereum'un bu bölgede oluşturduğu hani büyük verinin analizini daha önceki videolarda yapmıştık. O yüzden bugün fazla değinmeyeceğim. Ne demiştik? Böyle bir tobo oluşturuyor ve şuradan bir destek buldu. Artık yavaş yavaş buradan toparlanma eğiliminde olabileceğinden bahsetmiştik. Ethereum B T C paritesindeki pozitif senaryonun da etkisiyle bizi artık ortalamaların üzerine attı. Bakın burada görüyorsunuz. Dünkü mum itibariyle ortalamanın üzerine attı ve artık trendi pozitif bir duruma geçirdi. Şimdi bu bölgedeki yapacağı hareket bizim için önemli. Buraya belki bir iki bir iki gün şu dar bir alanda hacimsiz mumlar yerleştirip peşine seviyelere kadar tekrar fiyatlamak isteyebilir. Ve ardından burada bakın böyle bir hani çanak, az önce bahsettiğimiz gibi çanak kulp formasyonu oluşturup şuranın yukarı kırılımıyla sert bir şekilde daha üst seviyelere, belki de zirvenin geçileceği seviyelere kadar çıkabilir. O da bizim yani uzun vade baktığımızda şuradaki hani daha önce tuzakladığı çanak kulp formasyonunu tam pardon bu formasyonunu tamamlamak için bir fiyat hareketi başlatabilir. Bu da uzun vade bakıldığında Yani yaklaşık sekiz on bin dolar seviyelerine kadar Ethereum'u taşır. Yani böyle bir verinin oluşumunda ben bir de bayrak formasyonu beklerim. Yani şu seviyeye kadar taşısa yedi bin beş yüze, bunun üzerine bir de bayrak formasyonu koyarlar. İşte on bin dolar seviyelerini rahatlıkla görebilecek bir Ethereum'la karşı karşıya kalabiliriz. Şu an bu bölgeler güvenli alım için uygun değil ama onu da söyleyeyim arkadaşlar. Risk seven kişiler buralardan ufak ufak yani portföylerinin yüzde onuyla yüzde beşiyle maliyeti aşağıda tutmak için alımlar yapabilir ama benim için çok güvenli alım bölgeleri değil. Şimdi birkaç tane pozitif senaryo üzerinden konuştuk. Veyahut da bunların hiçbiri çalışmaz. Böyle bir takoz oluşturur. Böyle bir takoz oluşturur. Bunu aşağıya kırar. Tamamen baştan sona bir, e, verinin tuzak olduğunu gösterir bize. O zaman işte stop oluruz veyahut da zarar ederiz veyahut da stop olamayız. Çok daha düşük fiyatlara kadar gider et, şey, Ethereum. Bunu söylemek şu an için mümkün değil ama genel anlamda bakıldığında trend pozitif ve çok güçlü. Bakın şimdi birazdan Bitcoin'de anlatacağım. Bitcoin'deki alımlar sadece ortalamaları seviyelerine kadar olup hani ortalamalardan satış geliyor. Burada ise ortalamaların üzerine attık. Trend pozitif, yavaş yavaş güç toplamaya çalışan bir Ethereum var. Uzun vadede bakıldığı zaman da zaten buradaki veriyi anlattık. Bu formasyonu çalıştırıp çok daha üst fiyatlara doğru gidebilir. Zaten bu bölgenin de takibini yine beraber yapacağız. Önümüzdeki günlerde de veri eğer pozitif şekilde oluşturursa ben alım yaptığım yerlerden kendi alım maliyetlerimi ve aldığım yerleri, giriş yaptığım yerleri sizlere söyleyeceğim. Şimdi Bitcoin'e bakalım. Evet, Bitcoin'de bakın alımlar sadece ortalama seviyelerine kadar, yani buralarda bu seviyelere kadar bizim aylık fiyat ortalamamız seviyesine kadar olmuş. Buralardan da bir satış gelmiş. Yani şu kırmızı ortalamaya kadar dahi bir güç bulamamış. Bitcoin'in de Ethereum karşısında ne kadar zayıf olduğunu sadece şuraya bakarak anlayabiliriz arkadaşlar. Bizim zaten temel senaryomuz Bitcoin tarafında bu şekilde bir verinin oluşacağı ve bunun aşağı yönlü şuradaki takoz oluşturup bunun aşağı yönlü kırılımıyla altmış bin dolar seviyelerine kadar gerileyip sonrasında yukarı yönlü bir fiyat hareketinin başlayacağı yöndeydi. Bunu şimdi nereden uyduruyorsun diyebilirsiniz. Bakın şimdi Ethereum öncelikle teknik analiz daha önceki fiyat hareketlerinin tekrarlanmasıdır. Yani bir nevi dejavu diyebiliriz. Bakın burada Ethereum'un daha önceki bir fiyat hareketi var. Ne yapmış burada? Bir nevi şu an bizim Bitcoin'de bahsettiğimiz senaryo gibi yükselen bir fiyat var. Ardından burada bir düzeltmeye giriyor. Bakın şöyle bir tepe oluşturup düzeltmeye giriyor. Ardından daha yüksek bir tepe için harekete geçiyor. Sonra da daha düşük bir dip için. Burası önemli bakın. Burada daha düşük bir dip için harekete geçip sonra bir bayrak formasyonu çalıştırıyor. Bayrak formasyonunu da az çok duymuşsunuzdur. Temel mantığı fiyat hareketinin boyu kadar yukarıya doğru atmasıdır. Kırılım yerine itibaren yukarıya kadar atmasıdır. Nitekim burada da aynı şekilde olmuş.
Burada da bir nevi aynı veri çalışıyor. Bakın yükselen bir fiyat hareketi, tepe, düşüş, ardından daha yüksek bir tepe, ardından daha düşük bir dip. Bu şekilde oluşup yukarı yönlü bir fiyat hareketi gerçekleşir. Bununla ilgili farklı görseller de var. Bizim borsamızda da birçok kez yaşanmış görseller var elimde. Yani böyle bir veri oluşabilir. Tabii ki bunlar varsayım. Biz hani bu şekilde oluşacak diye beklerken sadece burada yatayda kalır. Ethereum yükselirken eğer yükselecekse burada mal dağıtır. Şöyle bir tepe yapar. Sonrasından aşağıya büyük çöküş de gelebilir. Veyahut da biz hani şöyle bir eğimle veri oluşacak diye beklerken bu şekilde yapar. Bunun altına düşürmezler. Piyasa güçlü kalır. Bu şekilde yapar. Bunu ama zaman gösterecek. Şu an oturmuş bir veri yok. Net bir şekilde alım yapmak için bir, e, veri oluşumu yok arkadaşlar. Ve şuradaki fiyat hareketleri sadece ortalama seviyelere kadar tepki şeklinde. Bitcoin için de söyleyeceklerimiz bu kadar. Şimdi bir de U S D T paritesini takip ettik biz. Onlara bakalım. Bunun için birçok farklı senaryodan bahsetmiştim sizlere. Ne demiştik? Yani şöyle bir kırılım olabilir, bu çalışabilir demiştik ve bu çalışırsa bütün coinler için ciddi sıkıntılı bir dönem başlayacağından bahsetmiştik. Ama işte ağırlıklı senaryomuz şu bölgenin farklı, bu bölgenin ise farklı bir veri olduğundaydı. Hani bizim şuradan bir satış yiyip şöyle bir çanak daha oluşturup sonrasında bir tobo, yani şöyle Ethereum'da mesela Ethereum grafiğinin uzun vade grafiğinde bakın şöyle gösterelim. Buradaki gibi bir tobo oluşturabileceğinden bahsetmiştik. Bakın yine üç tane çanak oluşturuyor burada. Burada da aynısını oluşturuyor. Gayet bunun tobosu çalışırsa bunun tobosu iptal olacak. Yani bu yükselecekse bu düşecek. Bu düş-, hani bu düşecekse bu da yükselecek arkadaşlar. Bunun bu senaryosunun çalışma ihtimali şu an için yüksek gözüküyor. Şuradan bakın günlük ortalama, pardon aylık ortalama seviyelerimizden, yani bizim günlük trendimizde güç bulmaya çalışıyor ama dediği gücü yukarı, kendini yukarı doğru atacak gücü bulamıyor. Sadece zayıf alımlar geliyor. Belki buradan yani bir tuzak hareketi için bir final tepesi yapıp yani şu bölgedeki gibi, bakın bu bölgedeki gibi ortalamalardan güç bularak final bir tepe yapıp ardından bir düşüş gelebilir. Şayet Ethereum'da bahsettiğimiz tobo çalışacaksa bu şuraya, yani şu bölgede bir tobo oluşturacakmış gibi gösterip böyle bir çanak oluşturacakmış gibi gösterip aşağı yönlü kırabilir. Mesela şu bölge gibi. Şurası gibi. Ne yapmış? Burada mesela gelmiş düşmüş. Dönecekmiş gibi yapıp burada bir takoz oluşturup aşağı yönlü kırmış. Burada da aynı veriyi oluşturabilir. Gelir mesela buralarda tutunur. Biraz oyalanır. Sonrasında aşağı yönlü bir kırılım gelir. Bu da mesela nasıl olabilir? Tekrar Ethereum'a bakalım.
Diyelim ki şimdi biz Ethereum'da bunu pozitif bir şekilde fiyatladık. Yukarı yönlü bir hareket başladı ve bu seviyeye kadar geldik. U S D T dominans paritemizde Ethereum yükselirken düştüğü bu, bu seviyeye kadar geldi. Şimdi Ethereum şu bölgeyi kırdığında bu da buraya kadar gelir. Burada oyalanır. Bu bölgede oyalanır. Sonrasında Ethereum'u buraya test etmiş olur. Bu da destek seviyesine sadece şu ortalamaları aşağıya doğru çekmiş olur. Ve Ethereum yukarı doğru kırıldığında, yani koptuğunda daha doğrusu ortalamalar aşağıya gelmiş. Bu bölgede bir konsolidasyon oluşmuş. Aynen burada olduğu gibi ve aşağıya doğru kırılım gerçekleşir. O da Ethereum ve işte birçok coin'de, Bitcoin'de ciddi pozitif senaryoların başlamasına sebep olabilir. Evet, altın ve kripto tarafında benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yani mümkün olduğunca piyasayı takip etmeye çalışıyorum. Kendim de zaten halihazırda sürekli olarak neredeyse tam zamanlı işlem yapıyorum. Sık video atmamamın sebebi piyasada bir aksiyonun olmaması veyahut da hani boş videolarla zamanınızı çalmak istemiyorum. Yani veri oluştukça zaten güncelleme yapıyoruz üzerine ekleyerek. İlerleyen dönemlerde veri oluştukça videoların sıklığı artacak. Belki de canlı yayınlar da yapacağız. Onun için şimdilik takipte kalırsanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız ve kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Herkese bol kazançlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.